Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya bugün bizim için, aslında kendileri için gelmiş olan sevgili yurttaşlarımız, hepinize duyarlılığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Burada, burada bugün İstanbul Barosu için değil, Türk halkı için varız. Burada bugün İstanbul Barosu'nda iddia koyan bütün gruplar var. Öncelikle burada, Yükseliş burada, Avukat Hakları grubu burada, Baroda Değişim Gelişim Hareketi burada, Avukat İnisiyatifi burada, Özgürlükçü Demokrat Avukatlar burada, Milliyetçi Avukatlar grubu burada, Avukat Hareketi burada, Ortak Hedef Platformu burada. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Bu hepimizin hareketi. Bu işin seçimi yok. Bu işin genel kurulu yok. Bu işin irade ipoteği yok. Bu işin şovu yok artık. Hep birlikteyiz bugün. Bugün burada, burada hukuk hareketleri var, dernekler var. Kartal Hukukçular Derneği var, Gazi Osman Paşa Hukukçular Derneği var, Avukatlar Vakfı var. Bütün dernekler burada. Onlara çok teşekkür ediyorum. Değerli katkıları için çok teşekkür ediyorum. Meslek odaları burada. Meslek odalarının hepsi burada. Birlikte İstanbul koordinasyonu içerisinde çalışıyoruz kendileriyle. İstanbul Tabip Odası burada, Eczacılar Odası burada, Veterinerler Odası burada, TMMOB burada, Diş Hekimleri Odası burada, Serbest Mali Müşavirler burada. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Şükran borçluyuz onlara. O kadar çok örgüt, o kadar çok görüş buradaki. Bütün görüşlerin olduğu bir yerde şimdi biz ortak bir haykırışı dile getireceğiz. Bu toplantı farklıdır. Bu toplantı ortak dilin, ortak aklın toplantısıdır. Unutmayalım bunu.
Bu ülkenin avukatları olarak meclise verilen teklifin evrensel hukuk kurallarına uygun olmadığını söyleyerek geldik. Buradan, buradan şimdi Ankara'ya gönderilen mesajlar aslında bizimkisi. Bir haykırış, bir kararlılık götüreceğiz, bir direnç götüreceğiz, bir bilinç götüreceğiz buradan Ankara'ya. Yapmayın dedik, bölmeyin bizi dedik. Tıpkı burada olduğu gibi bütün farklı görüşler birleşerek söyledik bunu. seksen baro bir araya geldik. İki kez deklarasyon yayınladık. İmza attık. Çekin bu teklifi dedik. İşte Tekirdağ Baro Başkanımız da burada. Hep birlikte o kadar zor attık ki o imzayı. Sedat Başkanım da burada. Hep birlikte attık imzayı. Çekin. Çekin, gelin konuşalım. Biz sizi ikna edebiliriz. Biz de ikna olmaya açığız. Konuşalım. Bunlar değil bizim sorunlarımız dedik. Sorunlarımızı konuşalım. Onları yasalaştıralım dedik. Devasa sorunlarımız var bizim avukatlar olarak. Bu ülkenin yargısının kurucu unsuru olan savunmanın temsilcileri olarak. Şu kapıdan içeri girerken var ya, şu kapıdan içeri girerken başlıyor. D İ S Başkanımız burada, Arzu Çerkezoğlu. Hoş geldiniz Sayın Çerkezoğlu. Çok teşekkür ederim. Bu kapıdan, bu kapıdan, bu kapıdan girerken başlıyor bizim sorunlarımız. Girerken bitse neyse. Bakmayın girdiğimize, hala giremediğimiz yerler var gerisinde. Stajyerler stajını yapamıyor. Çalışsa para alamıyor. Kazanması yasak. Aç mı kalsın diye soruyoruz. Gelin bunu konuşalım. Sorumsuzca hukuk fakülteleri açtınız. Genç meslektaşlarımız ekonomik sorunları var. Mesleğin uğraş alanının genişlemesi gerekiyor. Siz bir seviye daraltıyorsunuz. Gelin bunu konuşalım demeye çalışıyoruz. Bir Covid süreci yaşadık. Bakın bir Covid süreci. Üç ay kapattık bürolarımızı, adliyelerimizi. Ne çektiğimizi bir biz biliyoruz. Gelin konuşalım bunları diyoruz. Yasanın ikinci maddesini uygulayamıyoruz. Kamu avukata yardım edecek diyor. Etmiyor. Etmiyor. Gelin konuşalım. Dosya inceleyemiyoruz biz, dosya. Dosyalarımızı göstermiyorlar. Saklıyorlar, UYAP'a yüklemiyorlar.
Bravo başkan.
Savunma hakkı kısıtlandı. Duruşmalardan atılıyor avukatlar. Niye onun avukatlığını yapıyorsun? Niye bunun vekaletini aldın diye sorgulanıyor duruşmada avukatlar. Kimisi, kimisi açlık grevinde, kimisi ölüm orucunda avukatların. Yaşamlarını değil, avukatlıklarını kaybedecekleri için direniyorlar. Adil yargılanmayı istiyor avukatlar. Avukatlar adil yargılanmayı istiyor. Bunları konuşalım. Gelin konuşalım dedik. Angarya'ya dönüştürdünüz C M K ücretlerini. Yılda altı bin stajyer yetiştiriyor bu baro. İki yılda sayımız sekiz bin arttı. Biz yapmadık. Siz yaptınız bunu. Gelin konuşalım. Gelin konuşalım. Gelin konuşalım. on dört bin hakim savcı aldınız dört yıl içinde. Şu mülakatı konuşalım mı? Konuşalım. Bir buçuk yıl boyunca yetmiş alma zorunluluğunu bile kaldırarak hakim savcı aldınız bu adliyelere. Şimdi kıdem üç yıl bile değil, kıdem ortalaması iki nokta sekiz. Gelin konuşalım. Bizim çocuk hakimler sorunumuz var. Bizim suça sürüklenen savcılar sorunumuz var. Gelin konuşalım. Sadece, sadece kamuya mal olmuş davaları değil, hiç konuşulmayanları konuşalım gelin. Gelin konuşalım dedik. Bunun çözümü çoklu baroymuş. Çoklu baro kuracağız dediler. Sizi parçalayacağız dediler. Adliyelerdeki odalarınızı bile ayıracağız dediler bize. Bir kısım odalar bir baronun, öbür odalar başka baroların olacak. seksen baro bir araya geldik. Eksiksiz, firesiz bir araya geldik. Her görüşten seksen baro başkanı arkadaşım altına imza attı. Hiçbir şeyi dinlemediler. Siz siyaset yapıyorsunuz dediler bize. Siz siyaset yapıyorsunuz. Bizimkisi siyaset değil de ya Allah aşkına, Allah aşkına siyaset yapmanın suç olduğu bir tek ülke söyler misiniz bana? Çıkın, çıkın şu Edirne'den öteye. Siyasi iktidarlar insanların siyaset alanını açtıkları için övünüyorlar. Bunları kendileri için övgü vesilesi sayıyorlar. Onlar da siyaset yapabiliyor diye övünç duyuyorlar. Bizde, bizde yakınma konusu bu.
Bunca siyasetçi her akşam hukuk konuşuyor ama hukukçular siyaset konuşmasını istiyorlar. Konuşacağız, sonuna kadar konuşacağız. Anlatamadık bu iktidarlara. Anlatamadık biz bu iktidarlara. Bizim yasamızın yetmiş altı ve doksan beşinci maddesi bize hukukun üstünlüğünü gözetmek ve insan haklarına sahip çıkmak görevi veriyor. Bizimkisi görev. Biz insan haklarına sahip çıkmak zorundayız. Biz bu mücadeleyi yapmak zorundayız. Yumruğu kim atıyor, kim yiyor bakmam ben. Ben insan hakları mücadelesi yaparım. Benim işim bu. Biz bunları yaparsak hukuk devleti olacağız. Bunu yaptırmazsan, engellersen, atomize edersen, beni parçalarsan, susturursan, sindirirsen orası hukuk devleti olmaz. Ona hukuk devleti demiyorlar. Hukukun üstünlüğü endeksi yayınlandığında utanırsın sonra. Bir anket yaparlar, yurttaşların adalete güvenini sorarlar, yüzün kızarır. O benim ben, onu sağlayan benim. Avukatlardır onu var edenler. Daha bana tahammül edeceksin. Mecbursun. Ben itiraz ederim, itiraz mesleğiyim ben. Halk benle girer adliyeye. Halk benle girer adliyeye. Avukat olmazsa, onun örgütlü gücü barolar olmazsa eğer, şiddete uğrayan kadının ilk istasyonu olmaz. Çoğalır kadın cinayetleri, yırtılır İstanbul Sözleşmesi. Biz olmaya mecburuz, olacağız. İstismara uğrayan çocuk iki eliyle kapatır da yüzünü, utancını bile göremezsin. İşkence doksanlardaki gibi yeniden oslar. Barolar olmazsa insan hakları uğruna mücadele edenler kalmaz. Çevre katliamları yeşil bırakmaz. Yaşanası dünya ararsın kendine oksijenli. Bunları para için yapmıyoruz biz. Baroda bu mücadeleyi yapanlar sağcı ya da solcular falan diye ayrılmıyor.